Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde uygulayabileceğiniz hedef çalışma örnekleri göstereceğiz. Lütfen çalışmaya başlamadan önce ısınma hareketlerinizi yapın ve güvenlik önlemlerinizi alın.
Evet arkadaşlar, birinci hareketimiz olduğumuz yerden düz tuş yapıyoruz. Hareketimizi gösterelim. Öncelikle kendimize bir nokta belirliyoruz tuşları yapabilmemiz için. Başlayalım. Bu hareketi guard pozisyonunda yüz defa yapıyoruz. Ve omuzumuza dikkat ediyoruz. Omuzumuzu kasmıyoruz ve kolumuzu havaya doğru kaldırmıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimiz küçük tuş, sonra tuş. Bu hareketi yine yüz defa yapıyoruz ve hep aynı noktaya tuş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimiz iki küçük tuş, tuş. Ve bunu da yüz defa yapıyoruz. Hep aynı noktaya yapmaya çalışıyoruz yine. Tamam. Evet arkadaşlar, dördüncü hareketimiz ileri yürü tuş. Gösterelim. Burada önemli olan nokta ayağımız ve kolumuz aynı anda çıkacak ve tuş. Ve bunu yine yüz defa yapıyoruz. Arkadaşlar beşinci hareketimiz, e, şimdi gösterelim. Önce ileri yürü tuş. Geriye çıkarken dört parat. Ve burada önemli olan nokta ön ayağımız bittiğinde her zaman paratlarımızı alacağız. Şimdi tekrardan ileri yürü tuş, altı parat. İleri yürü tuş, yedi parat. İleri yürü tuş, sekiz parat. Evet, ileri yürü tuş, geri, hamle. Evet, bunu da yine yüz defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, altıncı hareketimiz hamle yapıyoruz. Geri toplanırken ayağımız havada, tekrardan hamle. Devam edelim. Bu hareket e, dengemizi sağlayabilmemiz için çok önemli ve bu hareketi de yine yüz defa olacak şekilde yapıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu çalışmamızda eldiven kullanacağız. Ama bu çalışmamızda tuş yaparken e, iki parmağımızı kullanacağız sadece. Yani e, baş parmağımız ve işaret parmağımız. Bu diğer parmaklarımız dışarıda kalacak. E, bu çalışma ne için önemli? Şu iki parmağımız e, silahı yönlendirmemiz için çok önemli ve bu iki parmağımızı güçlendirirsek silah kontrolümüz de güçlenecektir. Evet, şimdi çalışmamıza geçelim.
Öncelikle e, bu çalışmayı yaparken annemizden ve babamızdan yardım alıyoruz ve her zaman güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Şimdi hareketimize başlayalım. E, ben eldiveni tutacağım e, ve gösterdiğim parmağı Barış tuş yapacak. Evet arkadaşlar, e, bu hareketi de yine yüz defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, e, şimdiki çalışmamız e, yine eldivenli bir çalışma. E, tuş mesafesindeyiz. E, eldivenimizi biraz yukarıdan tutuyoruz. Ben eldiveni bıraktığımda e, Barış tuş yaparak eldiveni yakalamaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bu hareketi de yine yüz defa olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, e, şimdiki çalışmamız silahlı bir çalışma ve yine anne ve babamızdan yardım alıyoruz ve güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Şimdi çalışmamızı gösterelim. Ee, Burada ben silahı yukarı aşağı kaldırırken Barış tuş yapmaya çalışacak. Evet, e, şimdi bir adım geri alıyor. Bunu hamleli şekilde yapacak. Ben silahı yukarı aşağı doğru kaldırdığımda Barış göster, hamle. Göster, hamle. Evet. Evet arkadaşlar, e, bu çalışmayı da yine yüz defa olacak şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, son çalışmamız yine silahlı bir çalışma. Şimdi çalışmamıza geçelim. E, şimdi burada e, ben silahı yukarı doğru, aşağı doğru kaldırdığımda Barış silah boşluğu gördüğünde göster, degajı hamle yapacak. Ama şimdi bu noktada e, ben hızlandığım zaman Barış atağa çıkmayacak. Şimdi çalışmamıza başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bu çalışma şunun için çok önemli. Maçın içerisinde sizin reaksiyon zamanınızı geliştirmek için çok önemli. Bu hareketi yine yüz defa olacak şekilde yapıyoruz. Birleşmek başlangıçtır.
Birliği sürdürmek gelişmedir.
Birlikte çalışmak başarıdır.
Uzaktan uzağa da olsa birlikte başaracağız.
Evde kalın, eskrimle kalın arkadaşlar.
Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.